Şimdi senin Malatya'dan gelmesen buralara kadar sabah sabah kalktı geldi saat 10 bakım kapıdasan. Sen şimdi bu köpek ne işi var senin köpek eğitimine?
Abi köpek eğitimini bir tek Türkiye'nin adresi sensin. Desen ki sen beni nasıl buldun? Ya benim yeğenim var 12 yaşında. Bende de bir Belçika var. Ya Eyüp Doğan, Eyüp Doğan ya. Bu Eyüp Doğan kim? <laughs> Bu Eyüp Doğan kim ya dedim. Aldım telefonu elinden. Sözde sinirlen kapatacağım. Eyüp Doğan'a ben takıldım bu sefer. <laughs> Eyüp Doğan işteyim. Ha, YouTube'umu açam. Arama kayıtlarına gir. Full Eyüp Doğan, full Eyüp Doğan. Ya mahvettin bizi.
Sen benden yavru istedi. Sen aramışsan.
Sen yavru istedim abi ben. Ha. Aradım aradım seni. La kardeşim bir bakanı arasam, Cumhurbaşkanı arasam. Vallahi bir şekilde görüşürdüm. Abi sana hiç görüşemeyeyim. Bir tane numara var onu aradım. İbrahim diye biri çıktı.
Kardeşim.
Ben de sandım ki sensin. Konuştum. Yok dedi abi köpeğimiz yok dedi. Köpek veremem. Niye veremiyorsun abi dedim. Dedi köpek ana karnında sipariş. Ne amına, ana karnında ne yani? Bu ne? Al işte bir köpek ya. <laughs> Bu ne yani? Sonradan sinirlendim. La dedim bir it dedim. Ne gün mü alacak, randevu mu alacak dedim. Sinirlendim. Ya yardımcı oldular. Yine bir yavrumuz geldi çok şükür. Yani seninkileri gibi olmasa da hemen hemen yaklaşır diyelim sonuç itibariyle. Abi eğitim, eğitim Eyüp Doğan abi. Türkiye'nin adresi nokta. <laughs> Yani 1400 kilometre yol geldim. Bak hiç durmadım, sen de şahitsin. Tekrar geri döneceğim.
He vallahi. He vallahi.
Vallahi de billahi de hiç zoruma gitmedi. Yani ticareti geç.
Evet.
Maddiyat hiç önemli değil. Ama sana Allah şahit olsun hiç zoruma gitmedi. Yani şurada oturduk bir bardak çay içtik, köpekleri gördüm, ortamı gördüm. Çok huzurlu ya, çok huzurlu. <laughs> Yani benim yaşım 38. Ya millet köpek besler. Abi siktir git der, itçi derdim, kuşçu derdim. Abi bana da bulaştı, senden bulaştı. <laughs> Vallahi senden bulaştı. Hani biri bana beddua ettiği zaman ben de sana küfür ediyorum.
<laughs> Buradan Malatyalılara selam olsun.
Küfür ediyorum abi. <laughs>